Evet arkadaşlar, bugün sıvı yüz germe olayını netleştiriyoruz. Masaya yatırıyoruz. Vakalar üzerinden asistanım bana sorular soracak. Ben de hangi sıvı yüz germe tekniği hangi hastaya uygundur onu değerlendireceğim. Buyurun başlayalım.
Hocam birinci vakamız e, genç bir hastamız. otuz sekiz yaşında kadın hasta. Yüz hatları belirgin ama elastikiyet azalmaya başlamış. E, belirgin bir sarkması yok. Uzun süre kalıcı bir şey istiyor hocam.
Tamam, belirgin sarkması yok. Geleceğe yönelik yatırım uzun süreli koruyucu bir şey istiyor.
Evet.
Bu hastada en uygun sıvı yüz germe polikaprolaktondur.
Evet hocam.
Polikaprolakton tekniğini kullanmak lazım. O maddeyi. Evet.
İkinci vakamız hocam, hızlı lift etkisi isteyen bir hasta.
Evet.
kırk beş yaşında kadın hasta, jawline hattı bozulmuş, nazolabialler belirgin. Sonucu, ama hocam sonucu hemen görmek istiyor.
Sonra hızlı etki istiyor.
Evet.
Burada e, şey yapmak lazım. Kalsiyum hidroksiapatit dolguları e, sıvı yüz germe tekniği daha etkilidir. Hızlı etki gösterir. Parlaklığı da lifting etkisi de hızlı görür. O yüzden bu hastamız için kalsiyum hidroksiapatit uygun.
Üçüncü vakamız hocam, dolgu istemeyen entelektüel bir hastamız. elli yaşında, zayıf yüzlü bir hasta. Dolgu istemiyorum diyor. Yüzü sönük, matlaşmış. Bu hastamız için ne yapılabilir?
Hı hı. Ya bunu da çok sık görüyoruz, dolgu istememe. Haklılar kendi açılarından, kötü örneklerini görüyorlar. Hyaluronik asit dolguların yüzde e, uzun dönemde balon gibi şişme, bulldog face, gözlerde sincap göz görüntüleri yani görüyoruz. E, çok fazla dolgu yapıldı eskiden. E, o yüzden haklı. Böyle isteklerde olan hastalarımız var. E, bu hastamız için en uygunu poliellaktik asit sıvı yüz germe yöntemi. Tam tam dolgu diyemeyiz. O şişmeyi görmeyecektir. Sadece uzun dönemde kalsiyumun şey e, e, kolajen stimülasyonu sağlayarak ciltte gençleşme sağlayacaktır. Bu hastada P L L A tekniği önemli. Şey yöntemi uygundur.
Dördüncü vakamız hocam, boyun ve alt yüzünden şikayetçi olan elli beş yaşında bir kadın hastamız.
Hı.
Boyun gevşekliği ön planda ama yüzü çökmemiş.
Tamam, boyun gevşekliği ön planda. Boyunda en etkili olan kalsiyum hidroksiapatittir ama seyreltilmiş şekilde point by point tekniğiyle uygulamak lazım.
Hı hı.
Hı hı.
Beşinci vakamız hocam, altmış yaşında kadın hasta. İleri sarkması var bu hastanın. Tek seans yüz germeyle e, tedavi olmak istiyor ama.
İleri sarkma ve yaşı da e, var. Bu hastalarda tek seans sıvı yüz germe pek bir işe yaramayacaktır, mutlu olmayacaktır. Bu hastalarda kombinasyon tedavileri yani öneririz. Lazerle veya mikro iğneli radyo frekansla kombinasyon tedavileri uygun olur veya e, yüz germe ameliyatını bu hastamıza öneririz.
Hocam toparlarsak ne dersiniz?
Toparlarsak şöyle diyelim. Sıvı yüz germe dediğiniz Dostlar, sıvı yüz germe tek bir sıvı yüz germe ilacı tekniği yok. Farklı farklı moleküller var. Hastaya, hastanın yaşına ve cildin durumuna göre seçmek lazım. E, bu da tabii tecrübeli hekimlerin cilt muayenesi sonucu oluşacak bir şey. Dolayısıyla buradan yapılacak işleme göre fiyat farkları da çıkacaktır. Yani e, WhatsApp'tan ya da Instagram'dan hani sıvı yüz germeyi ne kadara yapıyorsunuz, sıvı yüz germe fiyatı ne diye soruyorsunuz ya. Bu soruların çok bir anlamı yok. Önce cildinizin durumunu, kendi durumunuzu hekimin değerlendirmesi lazım. Ondan sonra sağlıklı sonuç alabilirsiniz.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.